Koşun koşun koşun. Tavşanın yanına gidiyoruz biz. Tavşancık geldik. Seni sevmeye geldik. Ne yapıyorsun? Bak ne kadar mutlu oldu. Ah canım benim. Tavşancık kapıyı açarsak kaçar biliyor musunuz? Artık çok büyüdüğü için çok yaramaz oldu. Hemencecik kaçıyor. Onu yakalayamıyoruz sonra. Bak mamalarını gördün mü Yusuf? Çekirdeklerini biraz bitirmiş.
Evet.
Bayağı yemiş.
O şu şu yedikleri ne şuradaki?
Onlar da buğday.
Buradan mı?
Buğday seviyor, mısır seviyor. Biraz mısır verelim mi Fatih Selim? Şuradan mısır alır mısın? Bak orada mamaları var. Mısırı al, biraz mısır verelim. Ondan değil, öbür öbür mısırdan. Evet, hadi gelin. Mısır verelim ona.
Bildim.
Birlikte verin. Poşeti açalım. Dur ben size yardım edeyim. İkiniz de birazcık poşetin içinden mısır alın. Sonra ben kapıyı açacağım. Tavşancığa mısır vereceğiz biz. Kaçmaması için de ben onu tutacağım, tamam mı? Fatih Selim eline biraz mısır aldı. Bak tavşancık da nasıl bekliyor heyecanlı heyecanlı. Bak şimdi yavaşça kapıyı açıyoruz. Çok dikkatli olmalıyız. Kaçmaması lazım. Sakın kaçma. Dur dur dur. Bir dakika. Evet abin bak sana mama veriyor. Bak gördün mü? Biraz daha verebilirsiniz isterseniz.
Ama kaçacak.
Ben tutacağım onu. Sakın kaçma tavşan. Hmm, mamanı ye. Abiler sana mama getirmişler. Bak mısır vermişler. Biraz daha aldınız mı? Evet aferin sana.
Ve bir sürü.
Sen gitme sen gitme burada dur. Bak Fatih Selim abin de sana mısır veriyor. Fatih Selim'le Yusuf tavşancığa mısır verdiler. <laughs> Seni gidi seni. Seni şaşkın şaşkın. Daha da verecek misiniz? Hadi verin bakalım. Ah kaçtı gördünüz mü? Gitme sakın. Gitme bak buradan hoplayacak dışarı biliyor musunuz? Buradan kaçmayı planlıyor galiba. Seni seni. <laughs> Hayır sakın kaçamazsın. Dur anneciğim dur.
Atlayacak galiba.
Atlayacaktı neredeyse. Kapıyı kapatalım hemen. Hadi Yusuf hemen kapıyı kapat.
Atlarsa düşer.
Çıkma çıkma çıkma. Kapat Fatih Selim kapıyı dur.
Atladı.
Mamanı ye tavşancık. Kapat bakalım.
Galiba doydu.
Evet şimdi de kapağını kapatalım. Yesin yemeklerini. Aferin sana tavşancık. Mamanı bitir. Suyu da burada. Bak buradan da su içiyor. Biberon gibi suyu var bak. Gördün mü? Şuradan su içtiğini gösterelim mi? Belki içer. Bak hadi iç tavşancık suyunu. Tavşancık su iç hadi. İçmeyecek misin?
Ama buradan böyle oradan içiyor.
Susamamış herhalde. Susamamış galiba. Ama ne istiyor biliyor musunuz? Beni dışarı çıkarın, birazcık bahçede gezeyim diyor. Ama dışarı çıkınca da ne yapıyor biliyor musunuz? Şu otların arkasına saklanıyor, çıkmıyor. Onu oradan bulamıyoruz. Açma anneciğim kapısını, sakın açma. Gitmesin sonra. İyice kilitledin mi? Heh, tamam. Bir de camı kırmış bak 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 ne yapmış bak. Bak buradaki camı kırmış gördünüz mü? Buradan burnunu dışarı çıkarıyor. Seni yaramaz seni. Sen niye buradan burn- burnunu çıkarttın ha?
Seni gidi seni.
Evine bakayım.
<laughs> Evini, küçücük bir evi var, orada uyuyor hep.
Evi küçücük.
<laughs> Geceleri orada yatıyor. Bak Yusuf burada geldi.
İçeride de yemekleri var.
Buraya geldi, bize bakıyor şimdi gene.
<laughs>
Hadi tavşancık, biz oyun, oyun oynamaya gidiyoruz. Görüşmek üzere tavşancık.
Bye bye.
Bay bay tavşan. Öpücük de atsana tavşana. Öpücük de at. <laughs> Yaramaz tavşan. Fatih Selim'le Yusuf şimdi oyun oynayacaklar çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.